Merhaba arkadaşlar. Bugün e, yepyeni bir oyundayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok garip bir oyundayız. Haaland'ın ismini Healand diye yazan bir oyundayız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Soccer Champ, Champs e, League adlı bir oyundayız. Arkadaşlar bu oyunda şimdi e, ben ana sayfaya atladım ve kısa pas şeyinde arka, arkadaşlar ben bu oyunu tablete indirdim. E, ve şimdi burada da oynuyoruz arkadaşlar. İlk olarak eğitimini tamamla diyor şey yapmak için. Bir kere tıklayınca kısa pas, yani yerden pas atıyor. İki kere tıklayınca havadan pas atıyor. İki kuku arasına dokunuyoruz. Top sürüyor. Kaleye doğru top sürebilirsiniz. Sonra kayarak müdahale için de kayıyorsunuz. Dur, olmadı. Kayamadım. Kaydım be. Başardık. Şut içinde, yani falsolu şut veya şut içinde şöyle gönderiyorsunuz, gol oluyor. Bu normalde gol olmayabilir. Ben Uşakspor'un teknik direktörüyüm. Devam et kardeşim. İndirilecek şimdi. Data paketi indiriliyor. Evet, indirildi. Başlatılıyor. Bir dakika. Kardeşim indireceğim mi kardeşim? Kardeşim indireceğim mi? Heh, geldi. Fark ettik ki bu senin iyi. Ha tamam. Arka... Bir dakika dur. Evet, acemi doğruluk seviyesine geçmek isterim. Acemi ile başlıyoruz. Çünkü daha ben acemide bile dört bir yenildim. Tablette oynadım. Arkadaşlar milli takımda İrlanda Cumhuriyeti var Avrupa'da. Kulüplerde Türkiye'ye geliyoruz buradan. Türkiye'de Uşakspor var. Türkiye'de Uşakspor var bakın. Ha, buradan geri de gelebiliriz. İngiltere'de çok kötü takımlar vardı. Dördüncü lig takımı falan vardı benim bilmediğim. O yüzden ben Türkiye'den Uşakspor'un teknik direktörü olacağım. Evet. Uşakspor. Ben tablette de bundayım. Şey var. E, kimdi onlar? E, he. Tolga Arslan'la bir şey e, Deniz Ergün falan vardı. Lan. Onlar nerede? Tolga Arslan falan vardı. Yönetime geç. Tolga Arslan falan vardı abi. Onlar nerede? Ben Tolga Arslansız nasıl kupa kaldıracağım? Abi şehre bak. Bu nasıl bir şehirdir? Yönetim ve taraftarlar küme düşme hakkından uzak tut. Tutarım kardeşim. Yomra Spor sat bir. Abi bir dur. Daha yeni mi satıyoruz? Dur. Bahtiyar Zengin kadromuz nasıl bizim? Takım yönetimi mi?
Vural, Ayaz Karakuş. Sakın şeyler gitti deme. Bu kim? Sabri Yılmaz. Hayır. Tolga Arslan gitmiş. Arkadaşlar tablette oynadığımda Tolga Arslan vardı. Hazırlık maçı Yomra Spor, Helsingborg. Sonra Süper Kupa finali, Avrupa Süper Kupası finali falan var. Burada bir sürü şey yapacağım. Tabii ben tablette e, Ulusal Kupa'da daha ilk turda Afşet Afyonspor'a elendim ve o da e, üçüncü kümede e, ben şu anda Grup A'dayım. Sonuncu sırada görünüyorum. Arkadaşlar Grup B'nin lideri Afşet Afyonspor'du benim ilk baktığımda. O nerede? Afşet Afyonspor olacak şurada bir yerlerde. Neyse yok burada. Yok, Altın Ordu görünüyor burada. Altın Ordu ne alaka abi? Altın Ordu'yu ben doğru bulmuyorum. Bir dakika dur. Afşet Afyonspor nerede abi? Burada yok. Bir üst ligde mi? Yok. Burada olamaz. Süper Lig burası. Süper Lig Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş diye başlıyor. K üçe gelelim. Aa, Afşet Afyonspor bizim ligdeymiş. Bu geçen sefer B ligindeydi. Ligler böyle değişiyor mu ya? Ben alt liglerle hiçbir bilgim olmadığı için. Neyse arkadaşlar. Kardeşim daha yeni girdik. Bir dur. Bir şey yapalım. Galiba böyle arkadaşlar. En iyi kadromuz böyle böyle de bırakalım. Ama ilk olarak Forvet Aktaş. Şuraya şöyle getirelim. Sonra dur. Sağ kanat. Abi iki tane sağ kanat yedeğimiz var. Sol kanat yedeğimiz yok ya. Vural'a yazık değil mi? Vural. Bir dakika. Arif Vural. Eker. Siddik Eker. Abi bu nasıl bir isim ya? Abi adamın isme bak ya. Biraz sakıncalı bir ismi var adamın. Artık kimse videoyu izliyorsa selam olsun. Arkadaşlar. Aa, yok ana menüye dönmek istemiyorum ben. Ne alaka? Ya şöyle en iyi ilerlerden yok. M O da önde geliyordu. Mehmet. Ayaz. Karakuş Kaya. Tamam. Şunların adlarına bakalım. Ferhat Karakaya. Faik Kaplan. Tamam. Daha da sakıncalı bir ismi olan var mı? Vedat Akbaş. Halil Yıldız Kaptan. Abdullah Altay. Yunus Duran. Bahtiyar Zengin vardı sanki ya. Bahtiyar Zengin bizde. Bayram Bakır. Yok. Uşakspor'un tamamen farklı kadrosu var. Yok böyle iyi takımım. Ben bu takımı bilmiyorum ki ama. Abi penaltıları hangi oyuncu kullanıyor tahmin edin.
Ay burnum tıkandı. Arkadaşlar biz şu şeyi oynayalım bakalım. Maçlara bakalım. O Galatasaray Sporting ile oynuyor. Birazcık tehlikeli bir maç. Düzce Spor Of Spor maçı. Altay Gaziantep maçı. Bizim maç. Arsenal Paris Saint Germain maçı. Paris alabilir. Arsenal da alabilir. Yani iki takım çok iddialı bir maç olacak. Kim kazanır merak ediyorum. Ben çok merak ediyorum bu maçı. İnanılmaz heyecanlı. Tahminleriniz varsa altta yazın. Bu arada arkadaşlar e, bu burada gösteren bütün takımlar birisi gol attığında altta görünüyor. Bu oyun çok güzel. Yani sadece doksan beş megabayt olmasına rağmen yani çok güzel bir oyun bence. Bana göre öyle. Girona'da, Feyenoord'da. Haydi arkadaşlar. Bizim en iyi oyuncumuz kim tahmin edin bakalım. Onlarda yıldız bile yok ki. Birkaç dört tane yıldızı olan var. Abi bizde kimse yok ki. Küme düşmemeye çalış diyordu zaten. Başlıyoruz. Biliyorum kardeşim, biliyorum. Başlama vuruş için dokunabiliyoruz bir yere. Biliyorum. Bunu da biliyorum. Ha, penaltı kullanacağız. Şöyle şuraya doğru atalım. Atsana kardeşim. Gol attı lan, direkten döndü. O nasıl gol attı? Allah'ım ya. Şimdi de savunma zamanı. Eğitim, eğitim olduğu için ilk başta bir tane savunma, bir tane de fırsat yakalıyor. Allah, karşı karşıya kaldı. Tut onu kaleci. Helal be kaleci. Şimdi maçı kazanmaya çalışmamız lazım. Yomra Spor gene geliyor. Siz nasıl bir takımsınız? Kayarak müdahale. İşe yaramıyor. Havadan pas attı. Tutun. Sarı saçlı çocuk. Sarı saçlı çocuk tutun. Hayır. Kalenin dibinden dışarıya şimdi Uşakspor bir gol fırsatı yakalıyor. Abi ben bir adam göremiyorum ki şu anda. Dur. Şuraya kadar top süreyim. Pas ver. Çok güzel. Hedefle şuraya. Gol. Kim attı golü? Bahtiyar Zengin asisti yaptı. Adam orta saha oyuncusu be. Allah. Geliyorlar geliyorlar. Kaleci de o top. Bizim kaleci de o top. Bizim kaleci de hiç ellemeyeceğim. Yine Uşakspor geliyor. Bir dakika hocam, bir dakika, bir dakika hocam. Oyunu durdurun. Ha, şöyle daha iyi oldu ya. Evet. Orta mı açsın? Dur şuraya kadar bir top sürsün bakalım. Heh, tamam gördüm. Arkadaşlar burada top sürmek çok işinize yarıyor. Top sürünce diğer arkadaşlarınızı da görebiliyorsunuz. Şöyle havadan pas atalım. Döndü. Şuna pas at. Pas atsana kardeşim. Şuna pas atalım. Oradan bir tane... Lan. Oğlum nereye gidiyorsun? He, yanlışlıkla elim oraya değmiş de oraya doğru top sürüyor. Oo, Galatasaray bir sıfır önde, altta yazdı, gördünüz mü arkadaşlar? Videoyu on saniye geri alın. Şurada bir tane adam var herhalde. Kanka pas versene ya. Top sürdük yanlışlıkla. Son beş dakika topa sahip olmaya bakınca onlar çok daha da önde ama biz gene de ataklar buluyoruz. Yılmıyoruz. Lan niye yerden pas attım? Neyse aldık. Gol. Sabri Yılmaz gol attı.
Arkadaşlar e, Eker de asisti yaptı. O Fears of Money bu ne? Biz gene geliyoruz. Çok tehlikeli geliyoruz biz. Şuraya doğru at kanka. Orada bir tane adam vardı. Abi top nereye gitti? Bizde top. Neyse iki sıfırlık üstünlüğü koruyalım. Beyler bak burada maç dönerse sizi mahvederim beyler. İlk yarı iki sıfır bin bitiyor. Uşakspor bir fırsat daha da yakalayabilir mi? Girona bir, Girona bir sıfır önde. Pas ver. İçerideki adamı orta aç. Nasıl orta kanka ya? Üçüncü gol mü direkten döndü? Oo, Ethem Demirel inanılmaz bir. Ethem Demirel miydi o? Sabri Yılmaz iki gol attı. Şimdi değişiklik zamanı. Bakalım kim yorulmuş? Oo, orta sahalar bayağı yorulmuş. Demir gelsin kaptanın yerine. Karakaya yerine Mehmet gelsin. Mehmet gelsin. Akbaş yerine de dur. Evet böyle olsun. Akbaş dursun mu ya? Akbaş durabilir. B de gelebilir. Tam B de gelsin. Sonra santrforlar. Aktaş gel. Aktaş gel. Şu Eker'in yeri. Eker de takımında bayağı bir katkısı var. altmış beşlik he. Eker bayağı iyi sağ kanat. Ama yine de onun yerine Bozkurt'u alalım. Sol kanat yedeğimiz yok. Neyse Vural kalsın, zaten pek yorulmamış. Tamam beş tane değişiklik yaptık. Zaten beş tane değişiklik yapma hakkımız var. O Altay sıfır, Gaziantep üç, Düzce Spor bir, Of Spor sıfır. Niyeyse çoğu zaman böyle oluyor. Böyle ikinci yarı böyle akıp gidiyor. Son dakikalarda rakip takıma veya bir takıma geliyor. Bu arada Arsenal iki sıfır önde. Gaziantep dört sıfır önde. Şimdi Yomra Spor geliyor. Tutun onu. Helal be bizim defans. Birkaç maç oynayalım. Sonra zaten video bitecek. doksan, doksan bir ve maç bitti. Sabri Yılmaz. Değişiklikleri işe yaradı mı yaramadı mı bilmiyorum. İki takım da değişiklikleri oyuna sokmuş. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bakın ben bütün oyuncuları aynı dakikada sokmuşum. Sabri Yılmaz maçın adamı. Ama arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim de. Bak rakip on dokuzda, otuz altıda, kırk birde, seksen birde, seksen üçte adam sokmuş. Şimdi maçların sonuçlarına bakalım. Uşakspor iki, Yomra Spor sıfır. Altay sıfır, Gaziantep dört. Düzce Spor bir, Ofspor sıfır. Galatasaray bir sıfır alıyor bu maçı. Sporting'i bir sıfır mağlup ediyor. Feyenoord'dan şok beklenti. Girona Feyenoord'u yendi bir sıfır. Tabii doğru mu diyorum bilmiyorum ama Girona'dır herhalde. Arsenal Paris Saint-Germain maçını da iki sıfır Arsenal alıyor. Hadi maksimum bir farklı alırsın abi. Abi gene aynı şey ya arkadaşlar. Bu arada bu oyuna girince her zaman böyle mi oluyor bilmiyorum ama ben tablette girdiğimde de böyle oldu. Lewandowski gene vardı. Krediyle gönderdi. Orada da Lewandowski'yi göndermişti. Gel şimdi Lewandowski. Abi adam o kadar iyi ki parlıyor ya. Yılmaz rezervlerde kaldı. Dur Aktaş. Aktaş rezervlere girsin. Tam Lewandowski varsa biz bir iki haftalığına Zaten hazırlık maçıyla Esenler Erokspor yok. Evet ya. Esenler Erokspor'la Helsingborg maçında Lewandowski olacak, sonra gidecek herhalde. Bir dakika dur, Helsingborg o değil. Şu da değil. Ben ne yapıyorum ya, takvime gireceğim. Ha evet, iki maçlığına Esenler Erokspor ve Helsingborg maçından sonra kadrolarına bakalım. İsveç takımı e, kadrolarının ilk on birde sekiz tane İsveçli var. Bir tane Danimarkalı var. İyi bir takım. İsveç'in en iyi takımlarından biri ve birinci ligde olduğunu düşünüyorum. Amar Musin şeyli forvet. Helborg falan var. Bir yıldızmış. Belki o da bizim gibi bir takımdır. Bizim takım da bir yıldız. altmış bir altmış altmış. Onlarınki altmış bir altmış altmış aynısı. Takım yönetimi. Bizimki nasıl ki? elli altı K paramız, elli altı K paramız var. Antrenman seviyesini şuradan yükseltebiliyoruz. altmış dört K'mış. Hayır, yeterli nakitimiz yok. Ben bunu şeye yükselttim. yedinci seviye tablette. Dur şuna. yedinci seviyeye yükselttim. sekizinci seviye için yüz yirmi sekiz K istiyor. Sonra iki yüz elli K, iki yüz elli altı K ister herhalde. Devam et diyorum. Maçlara bakıyoruz. Bu sefer yedi tane maçımız var. Güzel. dördü yabancı. Uşakspor, Helsingborg, İnegölspor, Bursaspor, Trabzonspor, Karaman. Bu maç rahat Trabzon'a gider. Karaman da benim e, tablette en fazla yenildiğim. Karaman e, beni dört bir yendi Uşakspor'la. Ama ben Uşakspor'dan ayrıldım ya. Isparta otuz iki Spor'a gittim. Çok büyük bir yanlış yaptım. Daha sezonu bile bitiremedik. İlk yarıyı bitirdik. Isparta otuz iki Spor'a gittik. Uşakspor da çok fazla geriledi. Ben de çok kızdım. İrlanda Cumhuriyeti'ne geçtim oradan. İnegölspor, Bursaspor, Trabzonspor, Karaman, Newcastle United, Monaco, Villarreal, Leipzig, Inter, Real Madrid. Real Madrid alır ya. iki bir alır mı? bir sıfır, iki sıfır fark etmez. Çalhanoğlu gol atar mı? Hakan Çalhanoğlu. Aston Villa, Real Sociedad. Bu maç çok heyecanlı geçecek. Yani Real Sociedad bayağı bir iyileşti ve Galatasaray'la hazırlık maçı yapacağı söyleniyor. Galatasaray alır mı? Dur. Devam. Allah bu ne abi? Ha, Brawl Stars'mış. Bir anda korktum. Brawl Stars'a mı girdik dedim. Tamam, geçelim şu reklamı. Supercell'den Brawl Stars. Kardeşim ben Brawl Stars istemiyorum ya. Tamam. Telefonda yüklü değil ama şeyde var. Maça Helsingborg başlıyor. Niyeyse hiç ben maça başlayamıyorum ya. Bir kere de ben başlasam. Allah, adamı tutun, adamı tutun. İlk golümüzü yiyoruz. Amar Musin golü attı dakika. Gol, dakika bir gol bir oldu gibi. Abi nereye pas attın? Herkesi geçti top. Pas, gol. Gol ama bu gol artık. Aa, böyle fırsatlar da verebiliyor ama arkadaşlar videolar bir dakikadan daha uzun. O yüzden Yapmayalım yani, gerek yok. Oo, Villarreal sıfır bir öndeydi. sıfır bir oldu. Newcastle bir sıfır mağlup Monaco'ya karşı. İkinci golü yiyorduk. Helsingborg iyi çıktı. bir bir oldu. Leipzig yeniden önde. Villarreal yeniden beraberliği yakaladı. Top bizde şimdi. Şuna ver. Lewandowski. Lewandowski al onu at golü. Lewandowski al onu at golü. Lewandowski vurdurmadılar. Abi adam baga girdi. Ee, böyle pasajlayacak mı bunlar? Şuraya kadar top sürsün. Lan oraya dememiştim. Şuraya demiştim ya. Üf. Ama elim değiyor ya. İkidir elim değiyor. Neyman sarı kart görmüş. Aferin. Kimse artık o. Rakip takımından. Herhalde rakip takımdan biri. Gol be. Gol be Arif Vural be. Arif Vural be. bir bir oldu. Bu arada arkadaşlar açı farklı olduğu için nasıl vuracağınızı da gösteremiyorsunuz yani. Bu arada Real Sociedad gol atmış, bir sıfır önde. Evet. Son beş dakikada topa sahip olmada iyice öne geçtiler. Şimdi biz biraz öne geçtik. Onlar öndeler. Biz bayağı öndeyiz. Çok büyük hata. Vurmayı deniyorum. Oo, kalecide kaldı. O nasıl oldu? O nasıl iş? Gol artık. Ama artık gol yani. Kanka vursana. Ne oldu? Lan oyun bug'a girdi. Lewandowski gol attı. Vuramadım ya. Kaleci kurtardı. Lewandowski gol attı. Oyun bug'a girdi birden orada ya. iki bir öndeyiz. Şimdi adamlar geliyor. Abi kaça kaç geliyorlar? beşe iki geliyorlar. Kaleci tutun o kaleci. Abi adamlar çok fena geliyor. Kaç kaç adamla geliyorsunuz siz? Kaç adamla geliyorsunuz? Amar Muhsin çok iyi abi adamlarda ya. Lütfen bizde olsun atak sırası. Hayır, bu maçı kaybedemeyiz. İçeride adamları koşuyor. Kes onu. Alamaz. Alamaz. Kaleci. Ay, gol yiyorduk. Amar Muhsin atıyordu. Amar Muhsin çok tehlikeli. Hadi son bir fırsat daha da ver. Oyun lütfen, oyun bak. Oyun ya. Üf, gol yemedik. Gol yemedik. Haydi oyun. Son bir fırsat daha. İzin vermedi. İzin vermedi be. Değişiklik yapmadık bak. Gene aklıma geldi. Değişiklik yapmak aklıma gelmiyor abi. O Trabzon yenememiş bu arada. sıfır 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 bitmiş. Newcastle United bir bir berabere. iki iki berabere. Bu maçlardan buradaki on dört takımın içinde tek galip çıkabilen takım Real Sociedad bir sıfırla çıkmış. Gol atamaya, gol, gol atılamayan maç sayısı üç. Real Madrid yenememiş. O da çok garip. O Süper Kupa final. Galatasaray iki sıfır kazanmış. Şimdi Avrupa Kupası. Burada Manchester City bir sıfır alır herhalde. bir iki almış. Şimdi Esenler Erokspor birazcık iyi bir takım. Zaten bunu tabletteki ligden de anlayabiliyoruz. Esenler Erokspor ligde olmuştu. Kardeşim ben ana menü istemiyorum ya. yüz milyon kere. Abi ben niye satayım şimdi Altay ve artık o hangi takımsa dur. Hangi takım o?
Hangi takım istedi onu? Burada değil. Grup B'ye gidelim. Ha, Etimesgut B S istemiş. Kim o? Etimesgut B S'den isteyen. Dur bu değil. Ha, sat iki. Etimes Hakan Aktaş'ı Etimesgut'a, Vedat'ı da Altay'a mı göndereyim? Nasıl olur? Yok ya, adamlarım iyi. Transfer nasıl yapılıyor ya? Ben buraya giriyorum. Şimdi bir şey diyor da ben bunu anlamadım. Alabileceğimiz oyuncu sayısı sınırlı diyor. Zaten elli altı K paramız var. Şunu oynayak mı? Takıma bakalım. Gücü yüzde yüz diyor. Tabii Lewandowski bu hafta da bizle. Haydi oğlum Lewandowski, sana güveniyorum. Diyarbakır Spor, Karacabey Belediye, Kömür Spor, Fethiye Spor, İskenderun Denizli Spor, Karaman, Ahmet, Arnavut Belediye, Düzce Spor, Van Spor, Kastamonu Spor, İnegöl Spor, İdman Yurdu, Buca Spor bin dokuz yüz yirmi sekiz ve Afşat Afyon Spor. Beni kupadan eleyen takım. İlk maçı üç iki almıştım, sonra da iki sıfır yenildim. Adamlar Lewandowski'yi görünce şaşırdım acaba. Abi bir tane de maça bir ben başlayayım ya. Lewandowski'miz var. üçüncü lig takımına bir sıfır yeniliyorduk. Hocam bir fırsat verin artık ya. Afşet Afyonspor bir sıfır önde, çok tehlikeli. Maçta hiç atak yapamadım. Aç ortaya, çok tehlikeli. Lewandowski'miz var, ona rağmen yenemiyoruz. Gol yersek işi Lewandowski'ye bağlayacağım. Lewandowski'miz var, gol yemiyoruz. Kanka pas versene. İlla top süreceğiz. Şuraya doğru top. Oo, direkten döndü. Bir daha vuracağım. Şuraya doğru vur. Gol be. Robert Lewandowski be. Bak şu anda orada Robert Lewandowski olmasaydı öyle bir gol olmazdı. Çok güzel vurdu. bir sıfır. Esenler Erokspor'u ben bir daha bir sıfır yenmiştim. Yani onları hiç yenilmedim. Ama olsun. Nereden vuruyor abi? Top sürmeyi öğrenecekler daha. Bir fırsat daha, hop Lewandowski olunca coşmaya başladık. Ver pası. Bu maçtan sonra bitirelim mi arkadaşlar ya? Bir tık uzun olmuş video. E adı üstünde Robert Lewandowski sonuçta. Özetini niye göstermedi? Allah, adamlar son beş dakikada topa sahip olmadı. Oo, bir ara biz hep şeydik. İlk yarı bitti. Değişiklik yapalım. Gene aynı şekilde Demir Karakaya'nın yerine, Bey Kaplan'ın yerine, Mehmet Akbaş'ın yerine. Sol bek sağ bek savunmaya gerek yok gibi düşünüyorum. Lewandowski'yi değiştirmeyeceğim. Eker Vural zaten yerinde. Bir tane daha da değişiklik yapalım. Dördüncü. En yorulan oyuncumuz Lewandowski birazcık yorulmuş. O zaten gidecek, o yüzden onu yormamıza gerek yok. Aktaş dursun.
Takımda bir kişi olunca rezervlere de biri gitti. O da santrfor oldu. Şu anda takım on dokuz kişi, yirmi kişi. Bir takım on sekiz kişi olmadan maça çıkamazdı. Burada on bir kişiyiz. Yedeklerde dokuz kişi. O yirmi oluyor. Bir de rezervlerde yirmi bir. Ama Lewandowski gidecek, yirmi kalacak. Yüksek. Normal. iki sıfır öndeyiz arkadaşlar ama yine de normal olsun. Zihniyet. Dengeli olsun. Tamam. Bir de stoperleri değiştirelim. Karakuşu alalım. Şuna mı alak? Aynen. Turan'ın dinlenmesi gerekiyor. Yok hatta dur. Turan sen gel bakayım. Karakuş sen şunu yer değiştir. Tamam. Altay çıksın. Karakuş girsin. Daha mantıklı olur. Devam ediyoruz. dört tane değişiklik yaptım ki ani durumda bir tane daha da değişiklik yapmak olsun. Helal be. Top hala onlar da bize geçti. Bu maç son maç olsun arkadaşlar. Gol fırsatı bekleniyor mu? O. Siddi Keker gol attı. üç sıfır. Sakıncalı ismi var dedik, adam yıldız çıktı. İlk golümüzü yedik. Ali Yavuz kol golü attı. Haydi çocuklar, dört bir yapmamız lazım. dört bir yapmamız lazım. Harika top, harika top. Şuraya kadar top sür. Boş kale gol. Robert Lewandowski'den bir gol daha. dört bir. Bakın arkadaşlar burada bu top çok işiniz yarıyor. Oraya kadar top sürüyorsunuz. Kaleci çıkıyor, gol. Çok basit. dört bir oldu be. Karaman'dan intikamımı alacağım. Bir asak daha yapıyorum. altı bir biter mi bu maç? En sevdiğim skor olan altı bir ulaşır mıyız? Haydi gol. Haydi gol gol gol. Haydi gol gol gol. Abi niye vuruş tekrarlayayım ya? Esenler geliyor. Tut onu. Helal be kaleci. Penaltıyı tuttu. Bir daha geliyorlar. Maçta iki penaltı oldu. Birisini ben tuttum. Ay bak ikinci golü yedirmem. Allah. Adamlar geldi. Ya hep bunu yapıyorlar. Ya oradan vuruyorlar ama bizim kaleci tabii iki gol yemez. O Diyarbakır bir sıfır mağlup. İşte böyle maç akıp gidiyor. Son dakikada Esenler Erokspor'a veya bana bir fırsat verir. Murat Demir diye birisi. Bir dakika dur. Murat Demir bizden mi? Aynen Murat Demir bizden sarı kart görmüş. Maç bitti. yirmi otuz bir elli sekiz Robert Lewandowski dört bir ile Esenler Erokspor'u yeniyoruz. İki takım da dörder oyuncu sokmuş. Lewandowski hat-trick yaptı ve takımdan ayrıldı. Arkadaşlar şurada Lewandowski'nin şeyini bir yollasın. Aga be lideriz. Lewandowski yollasın bir. Evet. Arkadaşlar Lewandowski gittiğine göre video da gitsin arkadaşlar. Burada bitiyor. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.